Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle egzersiz programı yapacağız.
Yani kolay jimnastik hareketleri.
Bu Derin ve Doğa kanalının ilk videosu. Jimnastik hareketlerini nasıl daha kolay olacağını göstereceğiz.
Evet, o zaman hadi başlayalım.
İlk hareketimizin adı...
Küçük köprü.
Evet.
Ben hemen gösteriyorum. Bu küçük köprü. Ayak bileklerinizi koyuyorsunuz, ellerinizi çekebilir misiniz?
Bir de şu var. Ben de şimdi büyük köprüyü göstereceğim size.
Gene
Sen de bana anlat.
değil, çekiyorum. Sonra ellerinizi ayaklarınızın arkasına koyup gene küçük köprü. Ben devam edeyim. İstersen sen çıkar.
Evet arkadaşlar, şimdi ben de size büyük köprüyü göstereceğim. Yere şu şekilde yatıp ellerimizi böyle arkaya koyup kendimizi ayaklarımız ve ellerimiz sayesinde yukarı çekiyoruz. Evet, bu şekilde yapıyoruz ve dikkatli bir şekilde de aşağı inerek köprünün hassını da yapmış oluyoruz.
Evet, ikimizden de yapayım onu. Yere böyle yatıyoruz. Ayaklarımızı kıvırıyoruz. Ellerimizi bu şekildeyken kulaklarımızın arkasına koyuyoruz. Ellerimiz ve ayaklardan güç alıp böyle. Ama siz bunu hep yaparsanız sonunda böyle de yaparsınız. Belki parmak uçlarınızla da durabilirsiniz. Ama arkadaşlar bu köprüden inerken önce kafanızı, sonra ellerinizi yavaşça, sonra da en son ayaklarınızı, sonra da gövdenizi bırakın. Diğer türlü bırakınca e, vücudunuz, yani canınız acıyabilir.
Daha ciddi hasarlar oluşabilir.
Ciddi değil, canınız acıyabilir. Evet. Ee, bunun duruşunu da ben göstereceğim.
Şimdi, şimdi ikinci hareketimizin adı mum duruşu. Şöyle yere oturup
Ve arkadaşlar, söylemeyi unuttum ilk başta. Jimnastiğin en önemli kuralı ayaklarımız böyle, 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 böyle değil. Hep böyle koyup böyle. Ve dizler böyle, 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 böyle değil.
hep düz.
Düz. Benim arkadaşım var Elif jimnastikten. Güzel jimnastik yapıyor ama buraya basınca burası, buraya basınca burası, buraya basınca burası. Böyle değişik bir ayağı var. Ama siz sakın bu kuralı unutmayın ve hep ayaklarınız birleşik. Öğretmeniniz eğer açın, kapayın, ayırın ya da Ya da düz olsun derse onun sözünü dinlemek zorundasınız. Çünkü o önemlidir. Evet, şimdi mum
Öncelikle böyle yere yatıyoruz. Sonra ayaklarımızı kavarıp ayaklarımızı yukarı atıp belimizden şu şekilde tutuyoruz. Ama ayaklarımız yine dimdik durmak zorunda.
Ve parmak uçlarını unutmuyoruz.
Evet arkadaşlar, bunun adı mum duruşunda kartal. Evet, bir de bu şekli var.
Baba.
Ay, ve böyle. Şekilde. Bir, iki, üç.
Evet. Şimdi taklayı ben göstereyim. Arkadaşlar takla jimnastikteki ben taklayı göstereyim, sonra ters taklayı göstereyim. Harekette en kolay harekettir. O da şöyle.
Diz çöküp.
Böyle. Ayaklarınız birleşik. Dizlerinizi kırıp böyle yapıyorsunuz.
Ama yere değmiyor dizlerimiz.
Değmiyor asla. Sonra kafanızı tam şu noktaya, ayaklarınız böyle tam bu noktaya, sen çekin yere koyup galiba göremiyor. Böyle şöyle koyuyorsunuz. Ayaklarınızı isterseniz biraz açabilirsiniz. Sonra ve böyle ya da böyle de koyabilirsiniz. Ben böyle koyuyorum. Ve sonra ayaklarınızdan güç alıp ellerinizden de öne doğru itebilmesi için güç almanız gerek. Öyle yapıyorsunuz ve takla atıyorsunuz.
Evet arkadaşlar, ben de şimdi size açık bacak taklayı göstereceğim. Bu da normal taklaya çok benziyor.
Öyle değil Derin.
Sadece bizimle bacaklarımızı şekilde yaptığımız için adı açık takla.
Hayır arkadaşlar. Aslında öyle değil. Normal takla atarmış gibi yapıyorsunuz. Taklayı attıktan sonra ayaklarınızı böyle açıp kart olarak ellerinizi yere koyup böyle kalkmaya çalışıyorsunuz. Ben onu hızlı çalışıyorum.
Evet, şimdi Doğa size ters taklayı gösterecek.
Evet arkadaşlar, ters takla yapmak için e, öncelikle ayaklarınızı böyle şöyle ayaklarınızı böyle yapıyorsunuz ama inişte çok hızlı olmanız gerek.
Ben bu şekilde fazla bilmediğim için Doğa yapıyor.
Böyle. O zaman sen çekebilir misin? Böyle. Sonra inerken isterseniz hiç kırmadan inin. İsterseniz de iniş sırasında ayaklarınızı böyle kırıp çekin.
Limon. Abam. Sus. Böyle. Nasıl? Niyorsunuz? Bak, bu şekilde yaptım. Boksör gibi oldum. Ve bu kısmı yapamayanlar bak işte böyle. Ama hadi. Yine bunu yaparmış gibi ellerimi böyle kamera koyacağız. El kol hareket yapmıyoruz. Ve böyle ellerinizden güç alarak son dönüşü, yani şudur. Tada! Şeker var ağzında.
Evet arkadaşlar.
Bir de açık bacak yere onu da göstereyim.
O da aynı takla gibi sadece geriye doğru olanı.
<laughs> Açık bacakla fazla yapamadığım için ben normalde bacağı da açmıyorum.
Evet.
O yüzden çok zor oluyor. Çünkü
Arkadaşlar ben şimdi size paranda atmayı göstereceğim.
Çok az zamanımız kaldı yalnız. Bitiyor şey. Yer kalmadı hafızada. Hadi hızlı hızlı.
Şu şekilde ellerimiz bu pozisyondayken ayağımızdan güç alarak tavanda dönüyoruz.
Çok.
ben de yapacağım. Bir de arkadaşlar bir hareket var. O benim özel hareketim. O da şu. Bu hareket şudur. Önce ben bu hareketin tamamını göstereyim. Gördünüz mü? Kafam değmedi. O hareketle ne koşuyorum. Gidin gidin. Ne zıplıyorum. Ne de böyle zıplıyorum. Hiç hızlı zıplıyorum.
Kusma.
Ve bu özel bir kuraldır. Buraya geldiğimizde geldik geldik. Orada sağ ayağımızı öyle bir çekiyoruz ki diğer ayak da bizim bu ayakla birlikte geliyor buraya. Sonrasında da kafamızı değmeden zaten kendiliğinden takla atıyoruz. O da şu oluyordur. Kafam değmeden yapmaya çalışıyorum biraz da. Allah yapamadım.
Evet. Arkadaşlar şimdi size son ve en güzel hareketimizi göstereceğiz.
Evet.
Duvarda amut.
Evet.
Önce ben başlıyorum. Ben koltuktan destek alarak yapacağım bu hareketi. Belki yapamayabilirim. Ayaklarımın duvara çıkması lazım. Ben o hareketi hep her videoda...
Bir dakika, son bir hareket yapabilir miyim? Çok içimde kaldı.
Önce ben.
Ya bir dakika, çok kısa zaten.
Ay, ya arkadaşlar bakın içinde kalmış kızım.
Son bir dakika.
Takla atarmış gibi böyle. Yapamadım, yapamadım, yapamadım.
Ya dur.
Aa, bu. Hadi yap bakalım.
Tamam. Arkadaşlar hemen yapıyorum. Evet.
Yapamadım, şimdi sıra bende.
Hayır hayır, ben amudu gösteriyorum. Ayaklarımı tavana koymuyorum şu an. Poponuzu kırmayın ama.
Ah!
Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir de abone olmayı unutmayınız.
Bye bye.
Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.
Çok. <laughs> Çok güzel oldu.
Hadi kapatsana evladım.
Bir de limon çok konuşmasaydı.